Türkiye'de koronavirüse karşı kitlesel aşılama süreci doktorlarla, sağlık çalışanlarıyla başladı. Fahrettin Koca dün aşısının ilk dozunu oldu. Bugün de birazdan canlı olarak da ekranlarınıza getireceğiz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın aşı olmasını bekleniyor. Serkan Kaya'ya bir kez daha sözü veriyoruz. Serkan.
Burcu, aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın MYK toplantısının ardından bulunduğumuz noktaya Bilkent Şehir Hastanesi'ne gelmesini bekliyorduk. Ancak bir değişiklik yaşandı geçtiğimiz dakikalarda ve MYK toplantısının iptal olduğuna yönelik AK Parti'den bilgilendirme yapıldı ve yine edindiğimiz bilgiye göre de Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Parti Genel Merkezi'nden çıkış yaptı ve sanırız 1-2 dakika içerisinde burada olacak ki arkamızdaki hareketlilikten de bunu anlamak son derece normal olacak. Kazım Özbek yine etrafı gösteriyor size. Bir yandan şehir hastanesinde normal rutin kalabalık varken bir yandan da elbette Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gelişi öncesinde yaşanan kalabalık ve hareketliliği de görüyorsunuz. AK Parti yönetiminden isimler geçtiğimiz yarım saatlik süre içerisinde bu noktaya geldiler ve Bilkent Şehir Hastanesi'nde onlar da Cumhurbaşkanı Erdoğan'la birlikte aşı olacaklar. Aşılar Türkiye'ye daha ulaşmadan Aralık ayı içerisinde Cumhurbaşkanı